53. Ölümsüz Alev. Biraz şaşırmıştı. Sunny gözlerini açmakta zorlandı. Görüşü yavaş yavaş netleşince solgun yüzüyle Nefis'in yukarısında durduğunu gördü. Kısa gümüş saçları ıslaktı, cildine yapışmıştı. Kırık bedenine dizlerinin üstünde oturuyordu, elleriyle yüzünü okşuyordu. Gözlerinde tuhaf bir ifade vardı, sanki korkmuş ama bir şeye boyun eğmiş gibiydi. Göz bebekleri geniş ve karanlıktı. Ne, ne? Dişlerini sıkarak Nefis ellerini çıkmış göğsüne götürdü ve hafifçe bastırdı. Vücuduna acı dalgası yayıldı. Sonra avuçlarının derisinin altında yumuşak, parlak bir ışık aniden parladı. Gri gözlerinde iki dans eden beyaz kıvılcım gibi yansıdı. Hemen hemen Changing Star'ın yüzü dayanılmaz acıyla buruştu ve korkunç, boğuk bir çığlık attı. Derisi bir kağıt gibi beyazladı ve alt dudağını ısırırken kan damlaları çenesine doğru yuvarlandı. Işık şiddetlenirken Nefis gözlerini sıkıca kapadı. İşkence görmüş, kan rengini kaybetmiş yüzünden yaşlar süzüldü. Sunny ise tam tersine kendini cennette gibi hissetti. Bedenindeki bütün ağrı kayboldu, yerini yumuşak, her şeyi saran bir sıcaklık aldı. Saf ve kutsal bir şey tarafından temizleniyormuş gibi hissetti. Beyaz, tertemiz, arındırıcı bir alevle. Alevin etkisiyle ölmekte olan bedeni kendini tamir etmeye başladı. Parçalanmış kemikleri kırıklardan yeniden birleştirildi, yırtılan et yenilendi ve tekrar bütün oldu. Çökmüş ciğerleri ve hasar görmüş kalbi canlandırıldı, canlandırıldı, anında güçlü ve sağlıklı hale geldi. Aniden tekrar nefes alabildi. Göğsü hareket ederken yeni bir nefes aldı. Nefis korkutucu bir iniltiyle geri çekildi. Cildinin altındaki beyaz ışık söndü, yok oldu ve karanlık hak ettiği yere geri döndü. Birkaç adım sürünerek uzaklaştı, Changing Star dizlerinin ve ellerinin üzerinde durdu ve şiddetle kusmaya başladı. Bedeninin tamamı kontrolsüzce titriyordu, sanki bir nöbet geçirmek üzereydi. Titremeler yatışınca yavaşça yere uzandı ve hareketsiz kaldı, ağzıyla yağmur damlalarını yakalıyordu. Bu arada Sunny ellerini kaldırdı ve dikkatlice bedenini yokladı. Şaşkınlıkla hiçbir yerinin acımadığını fark etti. Sanki hiç yaralanmamış, hatta neredeyse ölmemiş gibiydi. Nefis ve onun garip aspekt yeteneği sayesinde tamamen iyileşmişti. Bu bir mucizeydi. Fırtına sona erdiğinde gece çoktan derinleşmişti. Sunny, Nefis ve Cassie sımsıkı yan yana ısınmak için sokulup uyudular, o kadar yorgundular ki biri nöbet tutacak hal kalmamıştı. Eğer bir şey olsaydı, gölge muhtemelen önceden onları uyarırdı. Olmazsa olsun. Onlar sadece çok bitkindi, umursayacak halleri yoktu.
Neyse ki gecenin geri kalanında bir olay yaşanmadı. Sabah olunca kimse aceleyle plan yapmaya ya da uçurumları terk etmeyi önermedi. Ölü Karapes Centurion'dan ve leşçilerden biraz et topladılar, iki ruh parçasını aldılar ve kalıntıların bir yaratığın dikkatini çekebileceği korkusuyla küçük adanın karşısındaki tarafa geçtiler. Doğru çıkmıştı. Grup savaş alanından ayrılır ayrılmaz gökyüzünde koyu bir nokta belirdi. Kısa süre sonra büyüyüp uçurumlara yaklaştı ve bir kasırga içinde cesedin yanına indi. Sunny böyle bir şey hiç görmemişti. Yarasanın iki katı ağırlığında kocaman bir yaratık vardı. Vücudu ceset gibi beyaz ve kaslıydı, aslan gibiydi. Arkasında iki güçlü pati, önünde geniş göğsünden düzensiz çıkan altı pati vardı. Her bir patinin parmak ucunda uzun, keskin pençeler vardı. Uçan canavarın boynu ve devasa kanatları uzun siyah tüylerle kaplıydı. Başı kuzgun gibiydi, büyük yuvarlak gözleri ve korkunç siyah gagası vardı. Kaya ardına saklanarak yaratığı gizlediler, yaratık ölü centüryonu pençeleri ve gagasıyla kolayca parçalayarak yedi. Sonra doyunca patileriyle birkaç leşçi cesedini kaptı ve siyah kanatlarını çırparak küçük bir kasırga yaratıp havaya yükseldi. Uçurumları terk etti ve geldiği yöne doğru uçtu. Batıya doğru ilerliyordu. Uzaklaşan siyah noktayı izleyerek Sunny iç çekti. Nefis, sence o neydi? Nefis de gökyüzüne bakıyordu. Birkaç saniye sonra bakışlarını indirdi. Hiç fikrim yok. Sunny sadece başını salladı ve işine döndü. Bin vuruşunu yakmak zorundaydı hala. Bir ateş yaktılar, Centurion'un etini pişirdiler ve lezzetli, doyurucu bir kahvaltı yaptılar. Sonra tok bir şekilde uzanıp tembelce dinlendiler. Bir gün içinde iki leşçiyle dövüşmek, kaçmak ve neredeyse ani selden kurtulmak, fırtına ortasında yüksek uçurumlara tırmanmak ve uyanmış bir canavarla savaşmak, Allah Allah, biraz dinlenmeyi hak etmiyorlardı mı? Üstelik Sunny kendini toparlamalıydı. Doğrusunu söylemek gerekirse biraz garip hissediyordu. Bunda ölümle burun buruna gelmesinin travması da etkiliydi ama asıl sebep başka bir şeydi. Ölümcül akıl sisine karşı savaşmaya çalışırken beklenmedik bir aydınlanma yaşadı ve sanki değişmiş gibiydi. Çünkü kazandığı netlik hiç gitmedi. Hala varlığının tam merkezindeydi. Dünyayı algılayış ve düşünüş biçiminin tamamen değiştiğini hissediyordu. Sert, sade ve korkusuzdu. Sunny kendini daha sakin hissediyordu. Çok daha hızlı düşünebiliyor, tereddütsüz hareket edebiliyordu. Önceden karmaşık ve korkutucu görünen birçok şey birden öngörülebilir ve böylece aşılabilir hale gelmişti. Sanki önceden olmayan bir dünya düzenini keşfetmişti. O içsel kavrayış ona kelimelerle tarif edilmesi zor bir avantaj sağladı. Bir bakıma bu değişim birinci kabusun sonunda bedeni dönüşümünden bile daha derindi.
Tüketilen gölge parçası sayısı veya açılan aspekt yetenekleriyle bağlantılı olmasa da büyük bir gelişme kaydettiğini hissetti. Hem dövüş becerisinde hem de genel gücünde. Gökyüzüne bakarak bunun Nefis'in her zaman hissettiklerinden biri olup olmadığını merak etti. Muhtemelen bedenin ustalığı, zihnin ustalığı, değil mi? Henüz usta olmaktan çok uzaktı ama doğru yoldaymış gibi hissediyordu. Bir süre sonra Sunny uçurumların batı ucuna yaklaştı. Nefis orada oturuyordu, ayakları kenardan sallanıyordu, batıya bakıyordu, düşüncelere dalmıştı. Gümüş saçlı kızın yanına oturdu ve bakışlarını takip etmeye çalıştı. Ne düşündüğünü tahmin etmek istedi. Her zaman olduğu gibi başaramadı. Changing Star anlaması zor biriydi. Sunny utançtan yer değiştirdi. Sonunda cesaretini toplayıp dedi ki, "Dün iki kere hayatımı kurtardın." Nefis ona bir bakış attı ve tekrar yüzünü çevirdi. "Evet, yaptım." Doğru kelimeleri bulmakta tereddüt etti. Sonunda hiçbir şey söyleyemedi. Sadece dedi ki, "Teşekkür ederim." Bu sefer biraz daha uzun ona baktı. Yüzü sakin ve kayıtsızdı. "Teşekkür etmene gerek yok. Sen ve gölgen olmasaydınız, uçurumlara ulaşana kadar boğulurduk ya da leşçilerin üzerine takılıp büyük bir grup tarafından parçalanırdık." O normalden uzun cümleden sonra sustu ve biraz sonra ekledi. "Biz müttefikiz." Sunny başını salladı. Onun haklı olduğunu biliyordu. Yine de Nefis onu hayatta tutmak için elinden gelenin fazlasını yapmıştı. Kendi payını yapsa da herkes bu kadar ileri gidip iyiliği karşılıksız bırakmazdı. Ama bunun hakkında bir şey söylemedi. Çünkü cevabını zaten tahmin edebiliyordu. Doğrudan ona bakarak bir müddet sessiz kalıp sonra donuk bir sesle "sadece istedim" ya da "ne varsa o" gibi bir şey söylerdi. Sonra da garip bir sessizlik olurdu. Ufak bir gülümsemeyle başka yöne baktı Sunny. Bir iki dakika sonra dedi ki, "Bu senin kusurun değil mi? Yeteneğini kullandığında hissettiğin o acı?" Nefis bir süre sessiz kaldı. Sonra sadece dedi ki, "Evet." Sunny ona baktı. Changing Star'ın profili sakin ve mesafeliydi. Rüzgar kısa gümüş saçları oynatıyordu. Nasıl bir şey hissettiriyor? Uzağa bakıyordu. Canlı canlı yanmak gibi. İç çekti, canlı canlı yanmanın nasıl bir ıstırap olduğunu hayal etmeye çalıştı. Büyü her zamanki gibi vicdansız ve zalimdi. "Üzgünüm," dedi biraz sonra kısık sesle. Nefis omuz silkti, başını çevirmedi. Sadece acı. Sunny bakışlarını başka yöne çevirdi, ifadesini gizlemeye çalışarak. Sadece acı. Bunlar şimdiye kadar duyduğu en hüzünlü sözler olabilirdi.